Dikkat et.
Hadi kalk.
Kalkayım mı? Gel anneyi kaldır. Tut.
Hadi. Hadi.
Tut elimi kaldır işte. Yallah. Yallah. <laughs> Öptüm.
Hadi. O anne.
Hadi oyun oynayalım. Zaten oyun oynuyorduk ama oynamaya devam. Efendim?
Bunu
Bunu bilmiyorum ne?
bunu bunu.
O onun değil. O çekicinin. Çekicinin anneciğim o. Nerede senin çekicin? Bak bakayım o çekmecelere. Orada yok mu? Üsttekine bak bakayım. Yiğit. Buldun mu?
Bir tane kağıdı kız.
Aa, Uğur böceği mi? Ne var onda? Getir bakayım.
Evet.
Ay inanmıyorum.
Evet.
Çok güzel. Uğur böceği gelmiş.
Evet evet.
Ay bayıldım ben bu arabaya. Ben de oynayabilir miyim biraz?
Ama
Teşekkür ederim.
bak.
Bakın Uğur böcekli arabamız varmış bizim. Çok güzel.
Bak.
Yuu.
Ben.
Çok güzel. Ben çok sevdim bunu. Sineği mi gördün sen? Neredeymiş bu sinek? Aa, kapı açıldı.
Dede.
Kim geldi? Bilmiyorum.
Araba.
Acaba kim bilmiyorum acaba.
Araba. Piti piti. B. B. B.
Bık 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 bık. Tavuk nasıl yapıyor? Bık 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 yapıyor değil mi? Peki inek nasıl yapıyor?
M.
Kedi nasıl yapıyor? Miau, sen kedi misin? Köpüş nasıl yapıyor köpüş? Hov hov mu yapıyor? Tavşan ne yiyor? Havuz mu yiyor? Yiğit Ali ne yiyor? Havuç mu yiyor Yiğit Ali de? Yiğit Ali tavşan mı? Minik tavşan o zaman bu. Seni gidi minik tavşan.
Çok mu mutlu oldun sana tavşan deyince? Seni gidi minik tavşan. Aa, düştü. Seni ısırırım. Hadi bir daha kaydır, bir daha. Al bakalım, burada da var. Evet, bir daha kaydır, bir daha, bir daha. Aferin sana. Hadi bir daha, bir daha, bir daha kaydır, bir daha. Bunu da kaydır. Kaydır bakalım. Hadi. Kaydır anneciğim, çıkarma kaydıraktan. Kaydıraktan kaydır.